USB'den hafıza kartına program aktarma ve hafıza kartındaki programı çalıştırma. Normal Edit'teyiz. Programa basıyorum. Program listesi çıktı. Burada operatöre tıkladım. İlk önce bir USB'ye bir program aktaralım mesela. 20 nolu programı ben USB'ye aktarayım. Sağ tuşa bastım. Select dedim. Copy dedim. Mavi oldu burası. Sonra bir geri geliyorum. Operatöre basıyorum. Device Change USB dedim. Programlar çıktı. Sağ tuşa bastım. Burada paste dedim. Programı buraya aktardım. Bu programı da hafıza kartının içine atayım. Ok tuşuyla üstüne geliyorum. Select diyorum. Kopyala diyorum. Kopyaladığı dosyayı mavi yaptı. Geri geldim. Tekrar operatör dedim. Device Change. Burada CF Memory'yi seçeceğiz. Programlar listelendi hafıza kartındaki. Sağ tuşa bastım. Paste diyorum. 20 nolu program geldi. Buradaki programı nasıl çalıştıracağız? Ok tuşuyla programın üstüne geldim. Geri dedim. Operatör. Burada main program dediğinde et işareti 20'nin üstüne geçti. Bakalım. Programa bastım. CF Memory'de 20 nolu program. Ve istediğimiz gibi alt tarafına gelip takım 0808 alter dediğimizde içinde değişiklik de yapabiliyoruz. Takım 0707 alter. Çalıştırmak için de şu RMT'ye gerek yok. Burada memory'yi aldığımızda programı çalıştırabiliyoruz.